Ben İlhan Kurtulmuş, bin dokuz yüz yetmiş üç Bursa doğumluyum. Bursa Barafıki Sanayisi'nde soba imalatı yapmaktayız. bin dokuz yüz altmış dokuzda babam Ramazan Kurtulmuş kurmuş firmayı. Biz yaklaşık bin dokuz yüz doksanda devraldık firmayı. Devam etmekteyiz. Yurt dışı, yurt içi her bölgede bir müşterimiz var. Her bölgeye istinaden soba imalatı yapmaktayız. Bölgede istenilen özelliklere göre sobanın verimini istenilen ölçülere göre uyarlamaktayız. Biz önce kaliteden pek taviz vermeyiz. Satılsın satılmasın önceliğimiz bizim kalitedir. Müşteri memnuniyeti çalışmaktayız. Müşteri memnuniyeti bizim için her şeyden önemlidir. Müşteri memnun olursa bir daha bize gelecek. Müşteri memnun olmazsa bize bir daha zaten gelmeyeceğini bildiğimiz için önemli olan en iyi kalitede malı üretmektir bizim için. İki tane inşaat yaptık sağ olsun. Sözünün arkasında olan, gününde teslim eden değerli bir firma sahibidir abimiz. Sağ olsun, eksik olmasın. En ön planda güvenmek. Paranın önünde güven. Sözünü tutmak. Ön değerler olarak sözünü tutması çok önemli. Yanlış olmaması, her şeyiyle güvenilir bir firma. Şeffaflık var, her şeyiyle dürüstlük var. Da en dibinde dürüstlük var. Dürüstlük olduktan sonra, sözler yerine getirildikten sonra hiçbir sorun yaşamayacağınız bir firmadır. Abdullah abinin olduğu yerde ben varım. <laughs>